Değerli izleyenler merhaba. Yangın sebebiyle büyük bir doğal afet yaşadığımız Muğla'da gerek moral yönünden gerekse yardım ve koşturmacı sebebiyle içerik hazırlamadım. Zaten uygun olmazdı. Söylenecek çok şey var ama ne yeri ne de zamanı. Yeni içeriğimiz çok önceden çekip hazırda tuttuğum G P Kompozit marka kafa grenaj, yan pet, kuyruk grenaj pet, depo yan grenaj petlerin yapıştırma çalışması ile ilgili olacak. Kuyruk pedi hariç diğer iki ürün iki bin yirmi bir modeliyle uyumlu. Bunları birazdan izleyeceğiniz üzere ölçü alarak tadilat edip iki bin yirmi modeliyle uyumlu hale getirdim. Neden diye soranlar olduğunu duyar gibiyim. Buralara bunları uygulamak şarttı. Çünkü kuyruk tarafına çok ayak değiyor ve çiziliyordu. Depo yanları gidon kancasına poşet asıldığında grenajlarda iz kalıyor ve yıpranıyordu. Kafa grenaj petlerini ise sadece görüntü için uyguladım. Ama yandan hasar aldığında koruma demiri grenaja doğru sürterse ya da gömülürse grenajı çizmesini engeller. Keşke iki bin yirmi bir kasaya üretilenler gibi bizim kasa içinde üretilseydi ve hiç tadilat işlemi ile uğraşmasaydık. Petek pet tarzı olanlar var ancak onların da görüntüsünü sevemedim. iki bin yirmi modeller için yine tekli satılan G P Kompozit marka ürünler de mevcut. Arasından seçip aldığım kuyruk grenaj harici işlevsel değil. Ancak yine de takılabilir. Başta da dediğim gibi üretici marka G P Kompozit. Zaten bu tarz ürünlerde başka marka şimdilik mevcut değil. Renk olarak kırmızı, gri, beyaz, siyah vesaire karışımlar mevcut. Yapıştırmaya geçecek olursak öncelikle daha önce karbon kaplama ile uyguladığım desenleri söküyorum. Ürünleri muhafaza kartonundan çıkarıp bölge bölge ölçü alıyorum. Kesmem gereken yerleri maket bıçağı ile işaretlemek için çizip makas ile uyumlu hale getiriyorum. Akabinde nemli bez ile bölgeyi güzelce silip sonra kuru bez ile üstünden geçiyorum. Saç kurutma makinesi ile ön ısıtma, ardından ürünü yapıştırma ve tekrar makine ile ısıtma işlemi yapıyorum ki sağlam yapışıp atma çıkma yapmasın. Burada önemli olan noktalardan biri kenarlardan, köşelerden hiza almanız ve ona göre yapıştırmanız olacaktır. Böylelikle hiçbir sorun yaşamazsınız. Gördüğünüz, göreceğiniz gibi kuyruk pet hariç tümünü aynı işlem ile yapıştırıyorum. Bu teknik ile gerçekleştirirseniz sonuçtan memnun kalırsınız. Umarım sizler için faydalı bir içerik olur. Son kısma uygulanmış son halini ekleyeceğim.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.